Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarımı tanıtacağım size. Hadi geçip bakalım. Burada 30 kasamız var. Bilgisayar işte. GTX 1060 ekran kartı, akü oyunlar. Burada Technobot isimli bir tane internet kafenin kulaklığı var. Gerçekten güzel. Asacak yer yok. Buraya asıyorum. Burada orijinal mekanik ışıklı mışıklı bir şey klavye. Çok güzel, sese bakın. Neyse. Burada da mouse'umuz var. Bir dakika geliyorum. Burada mouse'un kutusu var efendim. Kaç yıl oldu yazmıyor herhalde. Neyse, bırakalım bunu. İki tane masa var. Sebebini söylemeyeceğim. Burada da kulaklığın kutusu var. Şu an çıkaramam. Kapatalım şurayı. Devam edelim. Mouse klavyeyi tanıttım. Burada şey oturduğum sandalye var. Yastık koyuyorum. Şu anki 1.50'lerdeki boyuma göre bu sandalye bana biraz... Neyse, yastık koyunca daha rahat oluyor. Sandalyeyi değiştiremedik. Burada kulaklığın ses ayarları, mikrofon ayarları falan filan var. Şurada ne diyor? Bir şeyler falan diyor, neyse. Bununla bunu tanıttık. Burada karşınızda bir milattan önce kalmadan bir monitör. Kendisi 5 yıllık. Hala değiştirmedik. Değiştireceğiz. Bir dakika, ne diyecektim? Hı. Bir tane oyun var. Onu aldık. Ve grafikler bu monitörde çok güzel bak. Bir de daha iyi monitörlerde düşünemiyorum. Monitörün performansı da kötü. Monitör garip işte. Değiştireceğiz neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi kalın. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın la.